İstanbul Beylikdüzü Birwax Detailing'den kucak dolusu bir selamlarımız olsun. Bayağıdan beri video çekmedik. Bayağıdan beri bir şey yapamadık. YouTube'a çekemedik. İş yerimizi açtık bu esnada. Çok yoğun çalıştık hocayla beraber. Bugün araç boyadan geldi bize. Kaportadan. Dostlarım, aracın burasında lokal boya oldu. İki tarafta da, bir orada bir sağda bir solda. Ve şu bölgede lokal boya olduğu için biz burada kum zımpara yapmayı düşünüyoruz. Ustamız da nasıl yapmış ben de bilmiyorum. Çok lokal olmuş ama yama tineri kalmış burada, bak şimdi. Yama tineri daha net alırsak.
Bir burada var.
Bir de o tarafta var.
Kaputun yüzeyi de aynı bu şekilde. 2023 BMW arkadaşlar. Bir kaza.
Daha yeni sıfır bir araç bu arkadaşlar.
Buralar katlandı. Burada da.
Esat Ustam'ın dediği gibi de buralar katlanmış dedi. Ufak bir talihsiz kaza geçirdi araç. Kaportaya verildi. Kaportadan daha yeni geldi bize. Bir ay falan bekledik bu esnada. Fırın boyadan çıktığı için yani bir ay falan bekledik. Artık bize geçti.
Şunu anlatalım. Biz burada aşamalardan bahsedelim.
Hı hı.
Bu yüzeyde bir sıkıntı olduğu için, burada bir lokal olduğu için burada öncesinde pastayla uğraşmaktansa bir zımparalama işlemi yapacağız. Bir seri halinde 1500, 2000, 3000 şeklinde. Arkasından da polisaj adımlarını izleyerek devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. İnşallah orayı aynı seviyeye getirebiliriz. Ama elimizden geleni bakalım yapmaya çalışacağız.
Hadi bakalım işleme geçelim.
Başlayalım şimdi bir zımpara işlemiyle.
Şu an ne giriyoruz arkadaşlar burada? 1500.
Burada 1500 zımpara yapıyoruz. Bu yüzeyde ilk başta bir sıkıyoruz buraya, tabii ki fazla tahribat yapmamak için. Tam o bölgede yama yapılan bölgeye, o bölgeye tam manasıyla bir zımpara işlemi gerçekleştiriyoruz ki o aradaki katman farkını yakalayabilmek için. Buradaki zımparayı yaparken fazla bastırmamak veya çok az bastırmak gibi durumları yapmamamız gerekiyor. Yavaş yavaş aşağı yukarı ve sağa sol şeklinde zımpara işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sadece düzde yapılır. Şu an yanda yapıyor Ali Usta. O bölgeye şu anda bir zımparalama işlemi gerçekleştiriliyor.
Arkadaşlar bu zımpara bu arada 1500 olduğu için çok sakat bir zımpara Esat Hoca. Siz yapmayın yani, aracınızla yakabilirsiniz de boyasını. O yüzden dikkatli bir şekilde yapmak lazım. Hala bak gördün mü? Şeyin, lokalin şeyleri var.
Görebiliyorsun değil mi lokali?
Evet. Şimdi bez yardımımızla şöyle bir önce bir silelim. Süper. Çok güzel. Şimdi hemen arkasından
2000 zımpara şu anda. Evet.
yamatinler olmuş.
2000 zımparayı da geçtik buraya.
Artık son işlem 3000 zımpara yapacağım burada.
Evet.
3000 zımpara yapmamın sebebi ne arkadaşlar? Yüzeyde kalan bu
Törpüleme yapıyoruz. Diğer zımparaların yüzey üzerinde bırakmış olduğu ağır izleri polisaj işleminde toplamamız zor oluyor.
daha
O yüzden kesinlikle 3000 zımparayla bir giriş yapmamız gerekiyor.
bak şimdi görüyorsun değil mi? Şimdi ıslak olduğu için tam manasıyla bir daha ıslatacağız çünkü. Aldığımızda bu hale geldi. Tek anlamadığım konu o. Başka hiçbir şey değil. Yani doğru düzgün bir insan yapan ya olurdu, bu kadar da olmaz ya.
Sanayide her şey olabilir yani.
Tamam biz de yapıyoruz ediyoruz da. Kalın bir pasta kullandık. Hafiften de bir su sıktık. Çok hafiften. Şimdi zımpara uygulaması bitirdik. Artık polisaj'a geçiyoruz. Kısık bir şekilde kısık ayarda giriyorum burada. Zımparanın izleri var.
Şimdi arkadaşlar burada ilk yapmış olduğumuz aşama biraz da test aşaması. Ne var ne yok ortaya çıkıyor.
Bir görelim.
Ama bakın şimdi biraz geri gelirsen şuradan gösterelim. Şurada zımparanın izleri var. Onun üzerinde durulacak. Ama o eski lokaldeki şey biraz gitti. Tabii ki biraz daha çalışacağız oraya şimdi.
Şimdi çalışacağız.
Devam edelim.
Mecbur bunu yağlı yaptık. Onun gibi kalın değil bu. Bir tık daha ince. Burada kısık ayarda giriyorum. Bitirdik arkadaşlar. Şu an bir harekata geçeceğiz. Artık keçeyle bizim son aşamamızda. Son bir turu kaldı yani. Şimdi bir tur daha gireceğim bununla.
Bizim için gayet tatmin edici bir sonuç.
Şuralarda ufak bir kaldı.
Şimdi arkadaşlar çok ufak bizim zar zor görebileceğimiz bir iz var. Hafiften ara kat gireceğim şu anda ama rotary ile gireceğiz. Orbitalle girmiyorum ara katı. Biraz daha iyi oluyor bizim deneyimlerimizde. Başlayalım yavaşça.
Biz sadece lokal çalışıyoruz. Bütün kaputu sonrasında tekrar yapacağız. Şimdi burada orbitalle finish yapacağız hologramlar için. Daha sonrasında zaten bu göstermiş olduğumuz demo bölgede bütün olayı bitiriyoruz. Yani bizim burada size anlatmak istediğimiz orada lokal olan izi nasıl yok ettik, nasıl ortadan kaldırdık, bu adımları yaptık. Şimdi de polisaj işleminin en sonuna geçiyoruz. Şimdi işlemimizi bitirdik. Sileceğiz. Tabii ki biraz soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında da videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu anda ilk halini de ekrana koyarız. Gördüğünüz gibi şu anda bir hat bazen belli oluyor bazı ışıklarda ama o da artık bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Daha da gidemiyoruz. Bizim için şu anda bu sonuç gayet tatmin edici, şahane.